Monster TULPAR T beş V yirmi nokta üç ile nasıl throttlestop'u kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikli olarak Monster Kontrol Merkezi'nin ayarlarını göstereceğim. Burada Turbo mod olarak işaretli. Tepe kullanımı göstermek amacıyla yetmiş beş watt'tan yüz watt'a çektim. Normalde yetmiş beş olarak gidiyor. Burası yetmiş beş olarak kalabilir. Bilgisayarın başlatılırken ki undervolt değerini eksi elli sekiz olarak işaretledim. Ekran kartında çok yüksek sıcaklıkları istemediğinden yetmiş beş ya da seksen aralığında kullanmanızı önerebilirim. Diğer ayarlar sizin opsiyonunuza göre kalmış. Daha sonrasında Throttlestop'a geliyorum. İlk açtığınız anda bu şekilde ayarlar karşınıza çıkacaktır. Burada C bir E özelliğini kapattığınız zaman bilgisayarınız biraz daha ısınabilir boştayken. Ancak bunu kapattığınız anda frekansların daha yüksek, sürekli yüksek frekansta kalmasını bu şekilde sağlayabilirsiniz. Açtığınız anda ihtiyaca göre frekanslar sürekli oynak hale gelecektir. Bu ayarı istediğinize, isteğinize göre açıp kapatabilirsiniz. Sıcaklığa etkisi olacaktır. Bu ayar ise belli durumlarda işlemcinin frekansının kısılması neden olabiliyor. Genellikle açık kalması tavsiye ediliyor. Speed Step ise default olarak açık kalabilir. Speed Shift olarak kullandığınızda ise yine aynı şekilde C bir E'de olduğu gibi işlemcinin frekanslarının aynı şekilde yüksek olmasını sağlayacak. Oynak bir şekilde kalmasını sağlıyor. Bu C bir E'ye göre daha farklı çalışan bir sistem. Bu doğrudan işlemcinin kendi frekansının işlemci tarafının kendisinden yönetilmesini sağlıyor. yüz yirmi sekiz olarak seçtiğinizde daha orta bir değer vermiş oluyorsunuz. Ben bunu sıfır yaparsam eğer çıkabileceği en yüksek değeri tekrardan işaretlemiş oluyorum. Genellikle bu ayar default olarak açık geldiği için bu ayar sıfır ve açık şekilde kalabilir. Daha sonrasında T P L kısmına tıklayıp bu ayarın sürekli açık kalması ve throttlestop tarafından desteklenmesi sağlanabilir. Bu şekilde uyguluyorum. Bu ayarlar bu şekilde kullanabilirsiniz. Disable Turbo yaptığım zaman işlemci kendini iki nokta üç gigahertz base frekansı çekiyor. Böylece boştayken çok daha serin bir şekilde kullanabilirsiniz. Gece oyun indirirken veya farklı bir işlem yaparken ya da webde sadece gezim yapacaksanız hiç gereksiz güç tüketmesini, ısınmasını istiyorsanız bu şekilde kapalı kullanabilirsiniz opsiyon olarak. Kendiniz buradan bir ayar belirleyip otomatik olarak ayarın seçilmesini sağlayabilirsiniz. Eğer ki ben bunu internet için kaydedersem bunun için geçerli olacak. Ben şu an performans modu için kaydediyorum. Siz de kendi ayarlarınızı belirleyebilirsiniz bu şekilde. Buradaki limit kısmı ise buradan tekrar bastığınız zaman yeniliyor. Burada işlemcinin takıldığı limitleri görebiliyorsunuz. Eğer ki bir limit belirlemiş olsaydık buradaki limitler yanacaktı. Şu anda örnek olarak gösterebilirim.
otuz wattlık bir limit verdiysem eğer işlemcime, buradaki ayarlar ile de işlemcinize limitlendirme sağlayabiliyorsunuz. Turboyu kapattım. Gördüğünüz gibi otuz watt'a sabit bir şekilde bu şekilde kullanabiliyorsunuz. otuz watt'ı hiçbir zaman geçmediği için kendinizde özel bir opsiyon sağlamış olabilirsiniz. Ancak ben burada bütün ayarların performanslı bir şekilde kullanmak istediğimden dolayı, daha yüksek bir frekansa çıkmak istediğimden dolayı burayı yüz olarak seçiyorum. Undervolt tarafına gelecek olursak işlemci maksimum bütün ayarları açık bir şekilde şu anda görebiliyorsunuz. En yüksek çıkabileceği frekansları zorluyor. Ben burada C P U Z ile test ettiğimde aniden çok yüksek bir güce ulaşıyor ve seksen beş watt, seksen altı watt çekiyor. Aniden doksan dereceyi görüyoruz ancak dört nokta iki gigahertz. Bu işlemci sekiz çekirdekte aktifken dört nokta ikinin üzerine çıkamıyor hiçbir şekilde. Biz zaten bunun üzerine çıkmaya çalışmayacağız. Bunu daha stabil hale getirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde skorlar alıyor ancak çok yüksek güç tüketiyor. Bunun için F I V R kısmına girip buradan C P U çekirdeğini seçiliyor. Daha sonrasında bu ayarı eksi elli sekiz civarına ayarladığımız zaman diğer ayarı da C P U cache olarak seçtikten sonra bu ayarı da eksi otuz sekiz şeklinde ayarlıyoruz. Bu ayarların üzerine çıktığınız zaman mavi ekran yemeniz kaçınılmaz olabilir. Bazı durumlarda daha yüksek değerlere çıktığınız zaman daha az güç tüketecektir. Ancak mavi ekran alma olasılığınız artacaktır. Bu ayarlar içi ile ben hiç mavi ekran almıyorum. Gördüğünüz gibi tek çekirdekte dört nokta altıya kadar çıkabiliyor. sekiz çekirdekte dört nokta iki bu işlemci için çıkabilecek en yüksek seviyeler. Bu ayarlar aynı şekilde kalabilir. OK dedikten sonra burada tekrar test ediyorum. Evet, az önce seksen beş watt'a çıkarken şu an dört nokta iki tekrar yetmiş altı watt ile görüyoruz. on watt'lık bir elimizde bir kar oluyor. Şu an doksan üçleri doksan dörtleri görürken doksan, seksen sekizin üzerine çıkmıyor dereceler. Derecelerde de biraz da iyileşme var. Bundan dolayı hem daha iyi performans hem daha az güç tüketimiyle işlemcinizi destekleyebilirsiniz. İstediğiniz zaman turboyu kapatıp işlemcinin daha serin çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde müdahale edebilirsiniz. Batarya moduna geçtiği zaman otomatik olarak değişmesi için modu ayarlayabilirsiniz. Burada profiller var. Örnek olarak birinci profilde performansı seçersiniz. Üçüncü profil batarya. Bataryaya geçtiği anda işlemci kendini kapatır. Böylece otomatik olarak değiştirebilirsiniz modunuza göre. Diğer özellikler ise bazı durumlarda çalışmadığı için buraları göstermiyorum. More Data'yı seçerek daha hızlı buradaki dataları hızlı görmenizi sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi C bir E'yi açarak da kontrol edebilirsiniz.
Eğer ki tüm systes'leri kapatmak isterseniz işlemcinin güç durumlarını kontrol eden, bunu systes A C olarak seçip bunu off yaptığınızda bütün C durumlarını iptal edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde ben buradan birinciyi seçip sıfır yaptığımda ise dört nokta ikiyi hiçbir zaman ne aşağısına ne de yukarısına çıkmıyor. Sadece şu limitlere takıldığı sürece bu şekilde işlemciniz çok güç tüketecektir. Sürekli yirmi watt üzerinde çalışacaktır. Ama örnek veriyorum C biri açtığım anda on wattlık bir fayda bile sağlayabiliyor. O yüzden bu ayarların açık kalmasını tavsiye ediyorum. Tekrar buradan gelip bunu aktif ediyorum. Bu ayarlar kapalı kaldığı zaman işlemciniz daha tepkisel oluyor. Aniden bir işlem yapmak istediğiniz zaman daha hızlı bir şekilde cevap verebiliyor. Ancak aradaki farkı anlamanız çok zor olacağı için genellikle açık kalması tavsiye ediliyor. Farklı bir olarak kontrol ettiğimizde farklı bir ayar bulunmuyor. Programın yine internet sitesi üzerinden nasıl kullanacağınıza ait detaylar da yer alıyor. Burada farklı ayarlar açabilirsiniz. Örneğin başlangıçta doğrudan şu küçük kısımda kalsın şeklinde açabilirsiniz. Kapattığınız zaman kapanmasın şeklinde açabilirsiniz. Örneğin ben bunu kapattığım an aşağıya atlıyor. Doğrudan kapanmıyor hiçbir zaman. Her zaman açık kalması önemli. Açık kalması ise bazı ayarlar çalışmayabiliyor. Bu şekilde programı kullanabilirsiniz. Hem sıcaklıktan hem diğer ayarlardan faydalanabilirsiniz. Böylece işlemciniz ve bilgisayarınızdaki oyunlarınızı daha iyi oynayabilir ya da renderinizi daha iyi alabilirsiniz.